Adalet ve Kal- ve Kalkınma Partisi grubu adına Bursa Milletvekili Sayın Atilla Ödünç. Buyurun Sayın Ödünç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizlerin ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayının hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Türk Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümünde kutluyorum. C H P grubunun konut kiraları ile ilgili grup önerisi adına AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Pandemi sonrası dünyada belirsiz bir süreçle karşı karşıyayız. Gıda fiyatlarındaki yükseliş, konut fiyatlarındaki artış tüm dünyada ortak sorun haline gelmeye başlamıştır. Enerji maliyetlerinin, ham madde giderlerinin artması, tedarik zincirinin bozulması, lojistik, ulaşım maliyetleri bu ve buna benzer sorunların devreye girmesiyle birlikte inşaat sektöründe de maliyetler hızla artmaya başlamıştır. Altını çizerek vurgulamak istiyorum ki Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz kırk dördüncü maddesi konut ve iş yeri kiraları için bu konuda bir sınırlama getirmiştir. Buna göre tarafların yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılındaki fiyat endeksindeki on iki aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmemek koşuluyla geçerlidir. Bu kural bir yıldan daha uzun süreli kira anlaşmalarında da geçerlidir. Buna göre tarafların sözleşmede belirtmiş oldukları artış oranı tüketici fiyat endeksi TÜFE ile açıklanan on iki aylık ortalamalara göre değişim oranından düşük ise geçerli, fazla ise geçersiz kabul edilecektir. Kiracının hakkı bu şekilde korunmuş olmaktadır. Bunun göz önünde bulundurulması elzem bir noktadır. Maliyetlerin yükselmesi, konut üreten firmaların üretimini de derinden etkilemektedir. Yeni bina maliyetleri yüksek olduğu için bunların piyasaya arzı da yüksek olmaktadır. Bunu gören ikinci el konut sahiplerinin aylık kira bedellerini fahiş oranlarda yükseltmesi ise kabul edilebilir bir durum değildir. Bu ve benzer yaşanan olumsuzluklar piyasa koşulları açısından çalkantılı bir seyire izlemesine sebebiyet vermektedir. Bunu kullanarak fiyat artışlarına girişen kim olursa olsun bu kontrol edilmektedir. Aziz milletimizin rahatını bozan, piyasayı manipüle etmeye çalışanlara fırsat verilmemektedir. Vatandaşlarımız da böylesine kritik süreçlerde belirsizliğin olduğu durumlarda bu konuda gereken çalışmaların yapıldığının farkındadır. iki bin iki yılından beri AK Parti olarak bu aziz milletin refahı, huzuru, güveni, kalkınması için çalışıyoruz. Dünyada yaşanan bu kritik süreci devlet olarak aşacak gücümüz, kuvvetimiz, kudretimiz hamdolsun vardır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.